Avrupa'nın bugünlerde ortak bir derdi var. Rusya'nın doğalgaz arzını kısmasıyla başlayan süreç Avrupalı devletleri bir dizi tedbir almaya mecbur bıraktı. Ama ne tedbir? Daha düşük derecede ısınmadan klima kullanımının azalmasına, toplu taşımanın teşvik edilmesinden bisiklet kullanmaya kadar birçok seçenek var. Yakından bakalım.
İçeriye geçmeden yalnızca birkaç saniyenizi alacağız.
GZT olarak
yaptığımız işi önemsiyoruz ve
çok çalışıyoruz.
Amacımız da GZT YouTube kanalını
1 milyon aboneye ulaştırmak.
Bu da sadece sizin katkılarınızla mümkün.
Abone ol butonuna tıklayarak 1 milyon yolculuğumuzda
bize destek olabilirsiniz.
Bir kişiden ne olur demeyin.
Bizim için çok önemli.
Şimdiden teşekkür ediyor
ve hemen içeriye dönüyoruz. Başlayalım.
Şu günlerde yaşanan enerji problemi Avrupa Birliği'nin birinci ve en önemli gündem maddesi. Kış için %15'lik tasarruf hedefi belirlenirken bunun ne kadar gerçekçi ve uygulanabilir olduğu büyük bir soru işareti olarak görülüyor. Avrupalı devletler Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı savaş öncesinde de bir dizi problem yaşıyordu. Doğalgaz rezervlerinin azlığı, arzda yaşanan sorunların maliyetlere yansımış olması başlıca nedenlerdi. Bunun üzerine bir de Rusya'ya uygulanan yaptırımlar devreye girince endişe yerini bir dizi önleme bıraktı. Aslında yaşananlar Avrupa'nın yabancı olduğu bir durum değil. 1970'li yıllarda yaşanan enerji kriziyle idmanlı olduklarını söyleyebilirim. 70'lerde yaşanan ABD ve Avrupa'da üretim kapasitesinin sınıra dayanması, petrol ihraç eden ülkeler örgütünün ambargosu, İran devrimi gibi jeopolitik sorunların bir sonucu olarak bir benzeri yaşanmıştı. Sert ve istikrarsız bir fiyat politikasının yaşandığı günümüzde Avrupa'nın Rus gazına olan bağımlılığını da işin içine katarsak kısa vadede kesin bir çözümden bahsetmemiz de pek mümkün görünmüyor. Avrupa Birliği yetkilileri vatandaşlara daha düşük derecelerle ısınma, klima kullanmama, arabalarını daha az ve daha düşük hızda kullanma, toplu taşımayı tercih etme, bisiklet kullanma, evden çalışma gibi tavsiyelerde bulunuyor. Hatta Almanya Şansölyesi Olaf Scholz enerji tasarrufunun gerekliliği hususunda bir yazı kaleme aldı. Önemine işaret etti. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı'nın da bir takım istekleri var. Gaz depolanmasından tasarrufa, ülkelerin gazı paylaşmasından talebin azaltılmasına uzanan geniş bir enerji önlem paketi. Buna göre üye ülkeler 1 Ağustos 2022'den 31 Mart 2023 arasında gaz talebini %15 azaltacak. Şu an için bu önlem ülkelerin inisiyatifine bırakılmış olsa da acil durum halinde bu kesintinin zorunlu olacağı açıklandı. Sürecin başına Avrupa'nın ve Rusya'nın karşılıklı adımlarına gidelim. Rusya'nın Ukrayna ile başlattığı savaş Avrupa ülkelerinin Rusya'ya karşı bir dizi yaptırım kararı almasına neden oldu. Bu kararın ardından Avrupa'nın yumuşak karnını bilen Vladimir Putin, halihazırda enerji problemleri yaşayan ülkelere sattığı doğalgaz miktarını azaltacağını duyurdu. Bu karar bölgesel bir karar gibi görünse de etkilenen sadece Avrupa ülkeleri değil. Rusya'nın bu kararı gaz fiyatlarının yükselmesine dolaylı olarak küresel bir takım problemlere yol açıyor.
Prices are shooting up higher and faster than they have in more than a decade.
Tüm bu gelişmeler karşısında Rus gazından vazgeçen ülkeler de var. Özellikle parasını korumak için rubleyle ödeme yapılması kuralını getiren Rusya, bu teklifi kabul etmeyen Bulgaristan ve Polonya'ya doğalgaz sevkiyatını durdurduğunu açıklamıştı. Polonya, Litvanya, Finlandiya ve Bulgaristan aldığı önlemlerle enerji alanındaki seçeneklerini artırmayı planlıyor. Ortak çözüm noktası ise sıvılaştırılmış doğalgaz, yani LNG. Polonya son yıllarda Rus gazına olan bağımlılığını azaltmak için çeşitlendirme stratejileri yürüttüklerini ve bu duruma hazır olduklarını açıkladı. Önümüzdeki günlerde Norveç gazını kullanıma almak istiyorlar. Norveç gazını Polonya'ya taşıyacak olan 10 milyar metreküp kapasiteli Baltık hattının 1 Ekim'de hizmete girmesi planlanıyor. Bulgaristan'da durum biraz daha farklı. Rus gazına bağımlılık oranı %90 olan Bulgaristan, LNG ve Azerbaycan boru hattı sevkiyatlarını artırarak bir çözüm bulmaya çalışacak. Finlandiya'da Amerika Birleşik Devletleri'nden sıkıştırılmış gaz için yüzen terminaller kiralanacağını duyurdu. Rus gazına rest çekenlerin yanı sıra bir de tam anlamıyla bu enerjiye bağımlı olanlar var. Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdiğinde yumuşak söylemleriyle dikkat çeken ülkeler de diyebiliriz. Almanya sıkıştırılmış gaz rezervleri için 4 yüzen terminal kiraladı. Bu adımla birlikte Rus gazına olan bağımlılığı %55'ten %35'e geriledi. Alınacak yeni önlemlerle bu oranın %10'a inmesi planlanıyor. Yaşanan sürecin vatandaş üzerinde de etkilerini görmek mümkün. Almanya'da olası bir enerji krizine karşı elektrikli ısıtıcılara olan talep geçen yılın aynı dönemine göre %35 arttı. Berlin'de kamuya ait 200 binada gece aydınlatması da artık yok. Bu tedbirin ne kadar süreceği ise gizemini koruyor. Kamu binalarının ısıtılmamasından havalandırmaların çalıştırılmamasına, sıcak su kullanılmamasından yüzme havuzlarının gaz ile ısıtılmamasına kadar birçok farklı seçenek de halihazırda alınan tedbirlerden. Hollanda'da enerji krizine karşı bir takım önlemler alan ülkelerden biri. Devlet dairelerinde kaloriferlerin 2 derece düşürüleceği duyuruldu. Bu konuda halka da uyarılar yapılırken kombilerin gündüz en fazla 19, gece ise 15 derecede tutulması gerektiğine işaret ediliyor. Duşta daha az kalmak, evde sıcak tutacak hırka ya da kazak giymek de yine önlemler arasında yer alıyor. Başbakan Mark Rutte, "Hepimiz biraz yoksullaşacağız" açıklamasıyla tepkileri üzerine çekmişti. Asıl amacın enerji krizinin önüne geçmek ve Rus doğalgazına bağımlılığın azalması için ulusal çapta bir tasarrufun fitilini ateşlediği gerekçesiyle önemli olduğunu savunanlar da var. Avrupa Birliği iklim değişikliğine karşı geniş kapsamlı bir paket açıklamıştı. 2050'ye kadar karbon oranını sıfırlamayı hedeflemiş olsalar da enerji krizinin patlak vermesiyle birlikte hedefte büyük bir sapmanın olduğunu şimdiden söyleyebiliriz. Bu söylemin en önemli dayanaklarından biri Almanya Başbakanı Olaf Scholz'un nükleer santrallerin yeniden çalışır duruma getirilmesinin mantıklı olduğu yönünde yaptığı açıklamalardı. Bir diğer deyişle Avrupa aktif olmayan nükleer santralleri yeniden aktif hale getirmek için kolları sıvadı. Oysa Almanya 2021'in sonunda aktif haldeki son 6 nükleer santralin 3'ünü devre dışı bırakmıştı. 2030'a kadar tüm kömür santrallerini kapatmayı hedefleyen ülke yapılan son açıklamalarla bu tavrının değiştiğini gösterdi.
Almanya'nın tasarruf eylem planının içinde ilginç önlemler de var. Şimdi de onlara bakalım. Ülkede kullanılan enerjinin %29'u hanelerde tüketiliyor. Plan, duş başlıklarının düzenli olarak değiştirilmesinden tasarruflu ampul kullanımının yaygınlaştırılmasına kadar birçok talebi barındırıyor. Tencerenin kapağının kapalı tutulması ve yemek pişmeye yakınken ocağın kapatılması da yine önlemlerden biri. Duşta 5 dakikadan uzun süre geçirilmemesi konusunda da yine uyarılar mevcut. Böylece hane başına yıllık 320 avro gibi bir tasarruf yapılacağı ifade ediliyor. Gaz probleminin çözülemeyeceğini düşünen vatandaşların odun sobası ve güneş panellerine yöneldiği görülüyor. Avrupa Birliği ülkelerinin kömür tüketiminde bu yıl %7 artış göstermesi öngörülüyor. Avusturya hükümeti de olası bir enerji krizini önlemek için atıl durumda bulunan bir kömür santralini yeniden kullanıma açacağını açıkladı. Hollanda, kömür santrallerinin en fazla %35 kapasiteyle çalışmasını gerektiren yasaların 2024'e kadar kaldırıldığını bildirdi. Kömür santraline dönüş için Fransa ve İtalya'da bir takım çalışmalarını sürdürüyor. Polonya, Avrupa Birliği'nde kömür kullanımını engelleyen yasaların en azından bir süreliğine ertelenmesi gerektiğini savunuyor. İtalya ve İspanya Cezayir'den daha fazla gaz ithal etmek için adımlarını sıklaştırdı. Avrupa Birliği genelinde oluşan enerji krizine her ülke kendi imkanları dahilinde çözüm ararken sıvılaştırılmış doğalgaz şu an için en iyi alternatif olarak öne çıkıyor. Fransa'da da durum farklı değil. Klimalı dükkanların kapılarının kapalı tutulması zorunlu hale getirildi. Neon ışıklarının kullanımı da sınırlandırıldı. Sıcak havalarla mücadele eden Fransa, klimaların aşırı kullanılmasından dolayı enerji tüketiminde büyük bir artış yaşıyor. Vatandaşa örnek olması açısından bakanlıklara gönderilen genelgeyle enerji tasarrufunun önce kamu kurumlarında başlatılacağı duyurulmuştu. Ayrıca genelgede kamu binalarının ısıtılması ve soğutulması hususunda da belli kriterler getirildi. Elektrikli aletlerin çalışmazken fişte bırakılmaması, gereksiz ışıkların söndürülmesi, işe giderken ortak araba veya bisiklet kullanılması ya da elektrikli, karbon emisyonu düşük araçlara başvurulması gibi önlemler alınmasına işaret edildi. Fransa hükümeti bu önlemlerle 2 yıl içerisinde enerji tüketimini %10 azaltmayı planlıyor. Avrupa'nın yıllık doğalgaz tüketimi 400 milyar metreküp civarında. Bu tüketimin de yaklaşık %40'ını Rusya'dan sağlıyordu. Avrupa'nın depolama kapasitesinin ise 110 milyar metreküp olduğu biliniyor. Bu depoların doluluk oranı tartışmaya açık bir konu olarak değerlendirilse de Avrupa'nın enerji kriziyle nasıl başa çıkacağı hala büyük bir soru işareti olarak gündemdeki yerini koruyor. Avrupa'nın bugünlerde ortak bir derdi var. Rusya'nın doğalgaz arzını kısmasıyla başlayan süreç Avrupalı devletleri bir dizi tedbir almaya mecbur bıraktı. Ama ne tedbir? Daha düşük derecede ısınmadan klima kullanımının azalmasına, toplu taşımanın teşvik edilmesinden bisiklet kullanmaya kadar birçok seçenek var. Yakından bakalım.